Bizim gibi köylünün biri, haşa minel huzur, öyle diyor böyle diyor, şehrin valisine ulaşıyor, valiyi köye davet ediyor. Vali bakıyor köylü ısrar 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 ediyor, gidelim diyor. Şehrin ileri gelenlerini de yanına alıyor, bir otobüse dolduruyor, çıkıyorlar gidiyorlar köye. Köylü valiyi görünce seviniyor. Ama bir otobüs adamı görünce inceden bir rengi atıyor. Ne yapsın? Köylüm cömert. Elinde avucunda ne var ne yok yedirecek içirecek. Kuzu kesiyor önce çeviriyor, arkasından pilavlar yapıyor, getiriyor, şehirlinin önüne koyuyor. Şehirli doyar mı? Doymaz. Diyor tavuklar da kesin. Tavuklar kesiliyor, pişiriliyor, getiriliyor, misafirin önüne konuyor. Köylüm bakıyor, misafirler aç. Ya diyor balları kaymakları da getirin. Ballar kaymaklar geliyor. Taze pişen ekmeklerin arasında kaymaklar eriyor. Üzerine ballar dökülüyor. Şehirlim ballı ekmeğini de yiyor, yiyor, yiyor ama doymuyor. Hala aç. Aç gözlerle etrafına bakıyor. Ve daha yok mu, daha yok mu diye bize bakıldığı gibi benim köylüme bakılıyor. Köylü dertli. Doyuramadım, doyuramadım diye dövünüyor. Artık köylü valinin yüzüne bakıyor. Hani vali bey bir şey desin diye. Vali köylünün halinden anlamıyor. En son köylü diyor ki, vali bey, vali bey, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz, bizi çok mutlu ettiniz, yediniz, içtiniz, helali hoş olsun. Ama diyor kusura bakmayın, artık benim size pişirip verebileceğim hiçbir şey kalmadı. Ama derseniz su kaynatayım, yıkanırsınız. Ya evet, Sayın Ünal Bey, su kaynatım, yıkanırsınız. Bu kadar pisliği nasıl temizleyeceksiniz?